Değerli basın emekçileri, değerli cumartesi anneleri, kayıp yakınları, aramızda bulunan sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, hak savunucuları, kayıplar bulunsun, failler yargılansın oturma eylemimizin 873. haftasında bir kez daha burada bir aradayız. Birkaç gün önce Cumhuriyet'in 102. yılını geride bıraktık. Cumhuriyet'in az zamanda çok işler yaptığı dönemde ilk icraatı bu topraklarda yaşayan Kürtleri, Ermenileri, Alevileri, daha doğrusu şöyle, Türk olmayan, Müslüman olmayan, Sunni olmayan, erkek olmayan, velhasıl makbul vatandaş olmayan her kesime karşı 100 yıl boyunca hafızasızlaştırma ve yok etme politikasını günümüze kadar sürdürdü. Çünkü 100 yıllık devam eden bir uluslaşma süreci, ulus devlet kurma süreci vardı. Ve Cumhuriyet Anadolu ve Mezopotamya topraklarında yaşayan halklara karşı hoşgörülü olsaydı, Cumhuriyet kendini demokratikleştirme meselesinde ileriye taşıyabilseydi, bugün bizler ne Şeyh Said isyanını yaşamış olurduk, ne Dersim soykırımını yaşamış olurduk, ne 6-7 Eylül olayları yaşamış olurduk, ne Maraş katliamını ne de Madımak olayını yaşıyor olacaktık. Daha da önemlisi, Kürt sorunundan kaynaklı inkarın gölgesinde son 40 yıldır yaşanan çatışmalı süreçte 50 bin insanımız yaşıyor olacaktı bugün. Maalesef Cumhuriyet'ten bize kalan acı bir hatıradır. Anadolu ve Mezopotamya topraklarının dibi binlerce mezarsız ölülerle doludur. Ve 100 yıldır insanlar kendi ölülerinden vazgeçmiyor. Kendi ölülerine sahip çıkıyor. Tam da içinden geçtiğimiz bugünlerde barışı konuşuyorken 100 yılın muhasebesi ve 100 yılın yüzleşmesiyle geçirilir. Ve Bir kez daha burada yeniliyoruz. Eğer gerçek bir barıştan bahsedeceksek mezarsız ölülerimizle yüzleşeceğiz. Bizler kendi ölülerimize bir yer bulmak zorundayız. Eğer kendi ölümüze bir yer bulamazsak birlikte bir arada yaşama umudumuz da zayıf kalır. Bu yüzden söylüyoruz, barışın yolu Galatasaray Meydanı'ndan geçer. Barışın yolu tam da burada, bu meydanda, Koşuyolu'ndan geçer diyoruz. Çünkü bizler mezarsız ölülerimize mezar bulmak zorundayız. Ve bu topraklarda artık savaşın değil, barışın konuşulması lazım diye düşünüyoruz. Değerli basın emekçileri, bu hafta 2 Kasım 1996 yılında henüz 17 yaşındayken gözaltında kaybedilen Mehmet Şirin Bayram'ın öyküsünü sizlerle paylaşacağız. Mehmet Şirin Bayram'ın ailesi de aramızda. Yıllardır oğlunun yolunu beklerken bugün bir kemiğine bile razıyım diyen Remziye Ana'nın bu hasreti son bulsun istiyoruz artık. Ve bir kez daha burada çağrımızı yeniliyoruz. Son kaybımız bulana kadar, katillerden ve faillerden hesap sorana kadar bu mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Bugün aramızda eş genel başkanımız Eren Keskin de bulunmakta. Birazdan o da duygu ve düşüncelerini bize paylaşacak. Daha sonra Mehmet Şirin Bayram'ın kız kardeşi Halime Bayram bugün bize duygu ve düşüncelerini ifade edecek. Akabinde yönetim kurulu üyemiz Avukat Berfin Elçi size bu haftaki öyküyü paylaşacaktır.
Bugün 17 yaşında gözaltına alındıktan sonra bir daha kendisinden haber alamadığımız Mehmet Şirin Bayram'la ilgili toplandık. Coğrafyamız biraz önce arkadaşımızın da söylediği gibi bir mezarsız ölüler coğrafyası. Bu coğrafyada birçok insan evinden, sokaktan, iş yerinden gözaltına alındı ve bir daha geri dönmediler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti maalesef ki Birleşmiş Milletler zorla kaybetmelere karşı sözleşmeyi imzalamamakta direniyor. Eğer imzalamış olsaydı bu tür, yani kaybetme gibi devam eden suçlarda zaman aşımı diye bir şey olmayacaktı. Ancak Türkiye Cumhuriyeti yargısı cinayet suçunun zaman aşımını uygulayarak bu dosyaları 20 yıl içinde kapatıyor. Hiçbir talebimizi yerine getirmiyor. Gözaltına alınan ve kaybedilen insanlarımızla ilgili ileri sürdüğümüz tanık ve sair tüm delilleri görmezden gelerek zaman aşımı örtüsüyle sürecin üstünü kapatmak istiyor. Ama biz unutuyor muyuz? Hayır.
Bu coğrafya mezarsız ölülerin kayıpları üzerinden verilen bir mücadelenin öyküsüdür aynı zamanda. Bu, Kürdistan'da işlenen tüm insanlık suçlarının belki de en acısı olan zorla kaybetmeye karşı verilen mücadelenin bir parçasıdır. O nedenle biz bu mücadeleden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. 1915'ten bu yana gözaltına alınıp kaybedilen, bir daha kendilerinden haber alınamayan tüm insanlarımızın peşindeyiz. Bırakmayacağız.
Ben de bütün herkesi bugün burada yalnız bırakmadığı için hepimizi de cumartesi annelerini ve cumartesi ailelerini yalnız bırakmadıkları için de teşekkür etmekle başlayacağım. Açıkçası buraya gelirken de 29 yıl önce evinden sağ salim alınıp götürüldükten sonra bir daha kendisinden haber alınamayan abim Şirin şahsında bugüne kadar yaşam hakkı elinden alınmış olan 17 bin faili meçhul cinayetin hesabını soran, bu konuda ilgili mekanizmaları sürekli 29 yıl boyunca hiçbir şekilde her hafta bıkmadan, usanmadan sorumluluklarını hatırlatan, onları ilgili mekanizmaları görevlerinin başına çağıran, failleri yargılama hukukunun bir an önce devreye sokulması noktasında sürekli devlete ve ilgili mekanizmalarına sorumluluklarını hatırlattık. 17 bin faili meçhul cinayetin bu coğrafyada yaşanıyor olmasını zamana yayılmış bir katliam olarak görmek lazım. Zaman içerisine yayılmış olan bu katliamla bu ülkede onurlu bir barış sağlanacaksa, onurlu bir barışa ilişkin bu devletin bir iddiası varsa, öncelikleri arasında kayıp yakınları ve cumartesi anneleriyle yüzleşmeyi bilebilmeli. Bu yüzleşmeden sonra çözüm gücü olarak ortada duran bu mekanizmaların bir an önce sorumluluklarını yerine getirmeleri noktasında zaman kaybetmeden devreye girmesi gerekiyor. Biz işlenen 17 bin faili meçhul cinayetin de son 200 yıllık Kürt inkar ve imha politikalarından bağımsız bir yerde olmadığı noktasını ısrarla vurguluyoruz ve bu şekilde de tanımlamaya devam ediyoruz. Bugüne kadar kurulmamış hiçbir sözün kalmadığı, sorumluluğunu hatırlatmaktan hiçbir şekilde bir yorgunluk ve yılgınlık hissetmeyen ikinci kuşağa kadar devredilmeye başlanılan bu hakikat mücadelesinin devletin, devlet mekanizmalarının bir utancı olarak görmek lazım.
Gelecek nesillere, gelecek kuşaklara hala bu mücadelelerin sorumluluklarının bir an önce yargılanması ve gereklilikleri yerine getiren bir yerde olmalarını hatırlatmaktan üçüncü kuşağa devredilemeyecek bir yüz karası mücadele bırakıyor olmaları kendi sorumluluklarının ve çözüm gücü olmaktan ne kadar çok uzak durdukları, çözüm gücü olma karşısında aksine bir direnç olarak kendilerini ortaya koymalarından bir an önce vazgeçmelerine çağırıyoruz. Biz açıkçası dediğimiz gibi burada bugüne kadar acaba kurulmayan bir söz var mı? Acaba bu vicdanlara dokunulmamış, hala söylenmemiş bir kavram, bir tanımlama var mıdır diye düşünürken, buralarda bu mücadeleyi anlatırken bu insanların akıbetinin peşine düşen ama bu uğurda kendilerinin de yaşam hakları elinden alınmış olan insan hakları savunucularından tutalım, bugüne kadar ikinci kuşak, üçüncü kuşağa doğru giden bu hakikat arayışının bir an önce onurlu bir barışla iç içe sürdürülecek şekilde yüzleşmenin gerçekleşmesi gerektiğini bir daha kendilerine hatırlatıyoruz. Bizi yalnız bırakmadığınız için de tekrar teşekkür ediyoruz.
Kayıp yakınları 873. hafta oturma eylemi. Mehmet Şirin Bayram 15 Ağustos 1978 tarihinde Diyarbakır ili Kulp ilçesi Demirli köyüne bağlı Birazeyne mezrasında doğar. 1994 yılında Bayram ailesinin yaşadığı Demirli köyü Birazeyne mezrasında devlet köylüler üzerinde ciddi baskılar oluşturup köylüleri korucu olmaya zorlar. Ancak tüm baskılara rağmen köylüler koruculuğu kabul etmeyince yaşadıkları köy yakılır ve çoğu köylü zorla yerlerinden göç ettirilir. Şirin Bayram'ın amcası olan İhsan Bayram tüm baskılara rağmen köyde kalmaya devam eder. Aradan 2 yıl geçtikten sonra Mehmet Şirin Bayram 1996 yılının Kasım ayında köyde yaşamakta olan amcası İhsan Bayram'ı ziyaret etmek için yola çıkar. Demirli köyüne vardığında karanlık çöker. Mehmet Şirin Bayram yoluna devam etmez. Sık sık yaşanan operasyonlardan dolayı gece tehlike arz edebilir diye Birazeyne ertesi sabah gideceğini düşünerek akrabası olan Ramazan Tekin'in evinde misafir olarak kalmaya karar verir. O gece saat 11-12 civarında kulp korucuların ve askerlerin yaptıkları ev baskınında ev sahibi olan Ramazan Tekin ve misafir olan Şirin Bayram gözaltına alınır. Ramazan Tekin ve Şirin Bayram'ın gözaltına alındığı esnada ev sahibi Hazal Tekin, Fettah ve Cumali isimli iki korucuyu tanıdığını söyler. Aynı günün sabahında Hazal Tekin, Şirin Bayram'ın amcası olan İhsan Bayram'ı haberdar etmek üzere saat 7 gibi Birazeyne mezrasına giderek Şirin'in amcasına kulp korucuların ve askerlerin Şirin ve Ramazan'ı gözaltına aldıklarını haber verir. İhsan Bayram, Kulp Karakolu'na giderek gözaltındaki Şirin Bayram için tanıdığı koruculardan Korucubaşı Hüseyin ve Mustafa Bulut'tan Şirin Bayram hakkında bilgi vermelerini ister.
Mustafa Bulut, İhsan Bayram'a burada kalıp kendisine haber beklemesi istediğini söyler. Ertesi gün öğlen saatlerinde Mustafa Bulut İhsan Bayram'a ulaşarak Şirin'in Kulp Karakolu'nda olduğunu, onu gördüğünü, onunla konuştuğunu ve Şirin'in gözlerinin bağlı olduğunu söyler. Bu olaydan sonra korucu başı olan Mustafa Bulut Kulp Karakolu'na çağrılarak Şirin Bayram'ı gördüğünü söylememesi için tehdit edilir ve şiddet görür. Ertesi gün sabah 8 gibi Mustafa Bulut Şirin Bayram'ın amcası İhsan Bayram'ın yanına giderek Şirin Bayram'ı hiç görmediğini ve Kulp Karakolu'na hiç gitmediğini söyler. Ailenin tüm resmi kurumlara yapmış olduğu başvuru ve arama çabalarına rağmen 17 yaşında gözaltında kaybedilen Şirin Bayram'dan bir daha haber alınamaz. Yıllardır bu meydanda evladımın kemiklerini istiyorum, onun da bir mezarı olsun, gidip başına dua okumak istiyorum diyen Remziye Ana'nın bu hasreti son bulsun istiyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin Mehmet Şirin Bayram için adalet istemekten asla vazgeçmeyeceğiz. Şimdi gözaltına kaybettiren Mehmet Şirin Bayram ve diğer tüm kayıp ve faili meçhul siyasi cinayetlere kurban gidenler için bir dakikalık oturma eylemine geçiyoruz.